Herkese merhaba arkadaşlar, ben Allah senin belanı vermesin senin be.
Abi onu dedik.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Bed Wars oynayacağız. Ee, yanımda Metin'le Gencay var. Nasılsınız gençler?
Bu sefer sana ne demeyeceğim.
Adam.
İyi abi sen.
İyi kardeşim.
İyi abi sen.
İyi kardeşim. Gencay.
Ne yap? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Görüşmeyeli birkaç saat oldu.
<laughs> Birkaç saat mi?
Özlemişim seni.
<laughs> Bir buçuk dakika desene bu. Abi kim aldı o gümüşü? Gencay ver lan şu gümüşü.
Hoş bulduk Enes.
Hadi ben çıkıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
E, altın olan var mı?
Var ama sen benim gümüşümü aldın.
Altın buldum bak.
Ya Metin versene kanka şu altını.
Şimdi düştü altın. Al.
Kanka bana ver lan lütfen.
İkinize de birer tane vereceğim.
Ver.
Atışmayın. Birini alın. Kim aldı?
Gencay aldı.
Tamam sen şimdi git Gencay. Gencay evlilik yapma.
Gel gel.
Gencay al. <laughs>
Ya gene Gencay aldı ya.
<laughs>
Oğlum üstüne gidiyorum bir türlü alamıyorum ya. Çıldıracağım. Ya Gencay ver hafız şunu bak, haram zıkkım zehir zıkkım mı diyeyim ha.
Evet, oku yaptım.
Lan buldum. Ben buldum.
Ok yaptım kanka.
Ya şerefsiz ya.
Üç tane, üç tane şeyim vardı. Altınım vardı.
Abi videonun adını sikici, videonun adını, aha videonun adını sikici Gencay koyacağım.
Tamam bir tane daha versene kanka.
<laughs> Otlakçı. Otlakçı koy otlakçı.
<laughs> O, o
Otlakçı Gencay. <laughs>
Yatağa oğlum bak, havadan yol yapacaklar bize, o zaman kesin yenileceğiz, benden size söylemesi. Üf, bak girdi ya, bu oyuna da çok bak giriyor.
Beyler saatte biz
Aha Metin King benden önce aldı. Metin King.
altın var mı? Aa, oh yeah, bitch. Bitch.
Lütfen video sırasında küfür etmeyelim.
Please please. Aha al aha aha aha.
O ben aldım Allah'ım ya.
Ya Gencay bak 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 benim hakkımda neler yapıyor bak. Gene bana aldın gümüş.
Ne yapıyor?
<laughs>
Ya <laughs>
<laughs>
nasıl gülüyor ya. Ya gen aha. Gümüşü gene ben aldım. Daha işte.
Bir daha yapayım beyler.
Bizim bu salata ne yapıyor salata?
Bir daha yapayım mı?
O yatağı çevirsin. Şşş.
Aha altın.
Baba yata yatağa çevirene troll.
Bir kere daha
Şş, şş, beni izle, beni izle. Şş, bak şu adama ne yapacağım. Şş, baba baba.
ya yapma kanka yapma.
<laughs>
Altını mı kazacaksın?
<laughs> Kayıt yap, kayıt. Kayıt yap.
Yapıyorum kanka.
Yapıyor mu?
Yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Ya. Tövbe estağfurullah. Ah ah, o benim, o benim. Ya Metin King ya.
Ya ben aldım.
Kanka şu altını atsana bana Metin.
Hangi altını?
Az önce altın geldi.
Hangi altın?
Ben öyle bir şey demedim.
Sende altın var mı Gencay? Atsana Hafız.
Altın altın aldım. Za aldım aldım.
Atsana.
Atayım mı?
Eğer gümüşünüz varsa iki tane gümüş alabilir miyim?
Attım kanka.
Tamam.
Hani?
Gencay sende de var mı kanka? Yay yapacağım tam.
Yok kanka vallahi yok.
Oğlum bak yayın var ya.
Salak aşağı düşmüş lan. Genç genç şuna bak, şuna şuna. Tam ortamızdayız ha.
Kanka. Kanka.
Ne var?
Bir tane gümüş al.
Gençler ben çarı dizdim.
Kanka sende gümüş varsa bana versene, zırh alacağım.
Aga şimdi son seviye kılıç yaptım. Kanka şu altını atsana ben yapayım.
Al.
Nerede? Ya ver.
Al şunu. Neredesin?
Kanka bu arada gümüş geldi bana ha. Ah.
Versene.
Beyler ben de fullüm şu an.
Oğlum çok, oğlum çok bak girdi oyuna ya.
Al. Aynen aynen.
Oğlum çok pis şu an.
Recep İvedik de şey diyor ya. Beni tanıtmayacak mısın evlat?
Aha, aha, kardeşim, aha, aha, kardeşim.
Ne oğlum Recep İvedik?
Son oyuncuya Didos. Son oyuncuya Didos atacağım.
Gümüş isteyen var mı oğlum? Oha altın. Altın satılır.
Gençler.
Altın satılır.
Gençler.
Ne oldu lan?
Son oyuncuya Didos atacağım.
Al Metin, sana vereceğim.
Var. Birazcık hayrın olsun bana, o kadar altın verdim.
Al. Gümüş de verdim al.
Metin şunu hacklesene lan.
Aha gümüşü geri aldı, dur al gümüşü. Oğlum çok kastı lan.
Kimi kanka?
Oğlum oyuna çok pis bug girdi ya.
Kanka o Didos atıyorlar ha. Kesin Didos atıyorlar. Yoksa bu kadar normal değil.
Al kanka iki tane gümüş.
Bana atsana.
Kanka benim alakam yok kanka. Sal sal. Kime
Kanka bana
Ya oğlum çok pis bug
hack atayım kanka?
gümüş lazım.
girdi ya, bu ne ya?
Kime hack atayım kanka?
Hack atabiliyor musun lan sen?
Enes'e.
Tabi lan, ne sandın?
At bana hack.
Bilgisayarın adını söyle.
<laughs> Adama bak.
Öyle hack değil lan.
Bilgisayarın adını söyle.
Ya yemin ederim bu salata salağın önünde gideni ya.
Kanka arkadaşa sahte virüs attım. Sanki P T T'den kargo attık anasını satayım. Dün akşam beri internetten hala gitmedi.
<laughs>
Harbi bak iki kilobaytlık virüs attım çocuğa, sahte ama gerçek değil. Abi hala gitmedi lan. Bu sabah sordum, dün akşam attım diyor. Bu sabah sordum diyor, sabah baktım hala gelmemişti diyor.
Aga ne yapıyoruz ya?
Saldırak kanka.
Ben ben bedi çevirdim. Ya beyler bana altı tane gümüş atın ya.
Al kanka benden.
Gençler ben altın altın isteyen var mı?
Neredesin?
Al Metin.
Kanka altın lazım ver.
Ama benim gümüşler yok.
Gümüş kime lazımdı? Al.
Gen gençler ben size yay yayla okumu bir de kılıcımı versem şey yapar mısınız?
Bana.
Abi çok pis kas.
Bana ver kanka, ben bakarım.
Bak gençler adam akıllı ha.
Kanka
Gencer.
Tamam lan tamam, bende de var.
Al gel. Gel. Lan bana bak Gencay.
gençler bir tane altına ihtiyacım var.
Ya Gencay bana bak lan. Al şunu.
Gençler bir tane altın olan var mı? Bir tane altın.
Şunu da al. Bunu da al. Şunu da al kanka.
Lan bir tane altın ver.
Tamam. Aga bende yok altın.
Birine ver, bir tane altın verin. Şey yapacağım. Yani o
Bende de yok birader, bende de yok.
Oha. Çok fazla.
şu ema şu emanetleri ver bakayım.
Beyler.
Kan kırmızıya yapıyorum ben yol.
Emanetleri ver bakayım.
Kırmızıya yol yapıyorum.
Tamam buldum.
Enes.
Ha?
Enes bana bak.
Ne?
Enes bak bana.
Ha?
Neredesin?
Buradayım. Yol yapıyorum ben.
Senin bokunu aşağı atayım mı?
Ya kanka adam akıllı bak.
Veya bunu.
Ben adamlara saldırıyorum.
Oğlum ya kır.
<laughs> Bay bay. Dur hemen sana set yapıyorum kanka.
Ya kardeşim ama bak bir seviye yap kanka, bir seviye. Korusun yeter.
Tamam yap.
At.
Valla neredesin? Kanka bir kereliğine yaptım.
Kanka bak adam akıllı şu oyun.
Atayım mı?
Adam akıllı oynayalım şu oyun.
Atayım mı chest'imi de?
Yok kanka benim o sana verdiğim sağlamlar dursun.
Tamam.
Oğlum zırh şey versene koruma. Bir seviye.
Attım ya.
Abi çok pis kasıyor ya.
Hani nerede lan? Oğlum üst diyorum, üst üst. Gümüşle yapılan.
Salak istemedin.
Üst de ver kanka.
Al birinci seviyede kılıç yaptım.
Oğlum kılıca gerek yok da neyse at hadi at.
Al.
Oğlum zırh önemli, zırh at lan. Heh tamam.
Attım lan attım mal.
Tamam. Kanka şey kum taşı da yap bana.
Tamam yaparız bekle. Şunları atayım.
Çabuk yap.
Gel lan.
At bak, arkandayım, arkanda. Arkanda at. altmış dörtlük at. Ya öf Metin ya öf.
Ben aldım.
At.
Troll ya bu çocuk.
Al al.
Al şunu da. Heh, tamam.
Kes lan sesini.
Oğlum bak Gencay.
Sen yolu yap, ben genişletiyorum kanka.
Oğlum üstüne setmet var ya, bırak şimdi ya. Üf. Bir de sen düşersin şimdi, uğraşamam.
Sen devam et. Şu elimdeki blokları bitir.
Ben okluyorum beyler.
Sen okla kanka, koru bizi.
Ben taç. Bak bak hayır bak yukarıya doğru merdivenli yapın.
Tamam, buradan sonra merdivenle yapalım.
Kanka sen merdivenle, ben yol, bildiğimiz yol yapayım.
Kanka ben okçu kulesi yapacağım.
Oha bloğum bitti.
Git yeni blok al gel. Yol nasıl gidiyor?
Kanka okçu kulesi yapıyorum.
Kanka beni okluyorlar yalnız ha. Hissedebiliyorum şu an.
Geber.
<laughs> Ya şerefsiz.
<laughs> Umarım geberirsin.
Üstümde bir şey yok ki bu oğlum. Lan oğlum düşüyordum lan.
Olsun. İbnelik değil mi? <laughs> Şu anda senin çok pis trollesi var biliyor musun? Altını kaz diyor şeytan böyle.
<laughs> Bana dedi yaptım.
Çok komik. Salaklar beni bir türlü vuramadılar lan.
Daha geçen gün aradım ya.
<laughs> Kanka en az en az elli tane ok attılar.
Aa beni vurdular.
Aha vuruldum ben de.
Kanka ben vurdum adamı tamam.
Kanka kazı şurayı. Kanka kazı şurayı çabuk. Çabuk kanka öleceğim. Kanka öleceğim.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun?
Öleceğim, kazı şurayı. Merdivene kazı, öleceğim burada. Kazma yok.
Ya dur bekle sen, ben halledeceğim, bekle.
Kapat şurayı, kapat.
Geliyorum Metin geliyorum geliyorum.
Kapat. Merdiveni kazı. Elimizde blok yok ve çok azıcık canım kaldı.
Bende blok var. Tamam kardeşim, rahat olabilirsin.
Kanka oraya yukarı çıkarsam ölürüm. Adamlar öldürür bizi.
Rahat ol.
Gel Metin gel kaz. Beyler gelin kazdım.
Metin'im rahat ol sen be. Kardeşim burada.
Abi o kadar altın falan var abi elimde o.
Aynen burada gen bu burada Gence abiniz var oğlum.
Ya biliyorsun.
Aa düştüm.
İkinci seviye yay falan var elimde.
Kanka düştüm. Kanka yolda yürürken düştüm.
Salak.
Abi, abi bu da ayrı bir şey.
Kanka blok atın ya. Üstümde hiçbir şey almayacağım ben.
Oğlum o da ayrı bir yetenek. Dalga geçmemek lazım biliyorsunuz.
Kanka bana sadece blok atın yeter. Bana blok atın. Ölüme koşuyorum. At blok.
Gencay bana blok at.
Ha, tamam.
Ya oğlum var ya sizin gibi.
Gel gel gel.
At. Kanka altınım var, istiyor mu?
Gel hadi yine bendensin.
Gümüşüm, gümüşüm de var.
Gel yola gel.
Al şunu al.
Yola gel.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve bugün yanımda Hakan Kalkan var.
Al. Ya oğlum sus ya. Hadi. Ge- Metin.
Geç sen. Geç yola.
Sen şunu yap.
Lan bugün senin nasıl taklidini yapıyorlardı lan?
Kim yapıyor lan?
Bugün Enes'in taklidini yapıyorlardı okulda.
Ya oğlum var ya.
Enes?
Kanalları yok diye kıskanıyorlar be.
Değil mi lan? Senin gibi video çekemedikleri için.
Tabi lan.
Aynen kanka. Lan okulda benim taklidimi mi yapıyorlar lan?
Yok lan. Seni niye yapsınlar oğlum?
Ne bileyim Metin taklidini yapıyorlar deyince ben de şüphelendim bir an.
Metin demedim.
Tamam.
Kanka tek kanka vuruldum.
Enes'in dedim.
Kanka bana sadece bir tane altmış dörtlük atın lan, boşuna blok gidiyor, içim, içimden iç gidiyor.
Salak altmış dörtlüğü atınca altmış dörtlük yine gidecek.
Hayır oğlum. Bu salak iki tane altmış dörtlük attı. <laughs> Kanka yolda yürürken gene düştü.
<laughs>
<laughs> Oğlum, oğlum <laughs> düşe düşe bir hal oldum lan.
Sakat amına. Fail or fail.
Aa gene düştü. <laughs> Ama bu sefer yere değil. Bizim basaya. Metin sen bu işi biliyorsun ha.
Sana ne? Biliyorsan ben biliyorum, sen biliyorsun.
Oğlum beni koruyun lan. Öleceğim.
Geber.
Ya.
Geber.
Kanka gene öldüm.
Ya sen ne kadar geri zekalısın.
Oğlum ama ok atıyorlar, ne yapayım, set yok üstümde. İki tane okla ölüyor.
Ene, Enes ben videoyu Enes ben videoya giriyorum.
Ne videosu?
Ben de video çekiyorum şu an.
Ya oğlum ya bırak girme, ben sana atarım bu videoyu, olur biter. Sen merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ee, Bed Wars çekiyorum. Yanımda Enes Çelim var. Nasılsın Enes?
<laughs> İyi kardeşim iyi de. Çok sa-
Ben yokum.
Şaka yapıyorum lan, şaka yapıyorum.
çok saçma bir giriş yap.
Şaka yapıyorum, şaka.
Kesinlikle lan.
Oğlum bana biri blok atsın, vuruluyorum. Aha vuruldum gene lan.
Çık Metin, çık.
Nereye çıkayım Totoş?
Kanka doğru konuşun bak.
Kanka ben kötü manada dedim.
Ama ben öldüm öldüm.
Ah ya.
Kanka ben de öldün mü?
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Gencay bak benimkileri inşallah chest'e koymuşsundur, mahvederim seni ha.
Koymadım, ne olacak?
O direği kim yaptı?
Ben
<laughs>
beğenemedim mi lan?
<laughs> Al işte ya.
Ya Metin çık, kaçtın, adamları vuramıyorum.
Abi yok böyle.
Ya kardeşim biraz daha büyütün şu şeyi.
Ya Metin.
Abi adamlar beni vuruyor zaten, sana hayırdır. Abi oyun kastı.
<laughs> O <laughs> Oğlum bu direkt bu kadar <laughs> büyük müymüş lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum ben bunu ölümüne yapmıştım da <laughs> hiç fark etmedim.
Beyler trolleyeyim mi? <laughs>
Hayır.
Yok lan.
Kanka trolleyeyim. <laughs>
<laughs> Gençler havadan saldırı yapacağım.
Na.
Öldüm. <laughs>
Lan aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Lan.
Ya Gencay abi yalan atma be, yalan atma çocuk.
Ya Metin ya. Ya oğlum çabuk beni buradan kurtarmazsanız ben öleceğim.
Ölmezsin.
Gel gel gel, açtım yolu, bekle.
Kazma bulun, kazma.
Ver bende kazma, bekle.
Oğlum ne yaptınız lan buraya?
Kas yolu geliyor.
Burayı niye deştiniz?
Ya Metin ya, hepsi Metin ya. Ya abi de düştü.
Gel gel.
Ya Metin var ya sen de
Ha düşmedim.
Metin.
troll troll trolleme uğruna. <laughs> Gencay bütün malzemeleri bana ver, atla kanka.
<laughs> Ananı.
Gencay atla kanka. Dur atlama, bekle, ilk, ilk bana şey ver.
Ben risklerin adamıyım beyler. Ben risklerin adamıyım. Oo, kurtardım.
Kurtarırsın tabi. Ya oğlum burayı T N T ile patlattın mı lan Metin?
Yok lan kazdım.
Şerefsizsin oğlum.
<gasps> Oh, Metin kanka bana blok at, blok.
Biliyorum.
At kanka.
Al.
<laughs> Hayır sakın sakın sakın. Gencay sakın. <laughs>
Lan öldüm. <laughs> Öldüm.
Ya Gencay yaptın ayıp abi sen. <laughs> Ayıp he. <laughs> Oh beleşe seviye üç.
Abi itemler gitti, onu bunu geç, itemler gitti.
Beleşe seviye üç korumalık.
Kanka gel vereyim, gel sana item vereyim, gel.
Ver sen ver, yayımı ver, gerisi kalsın. <laughs> Yayımı ver.
Gel.
Yay bende değil ki kanka, yay düştü yere, yay bir yere düştü.
Seviye iki. Ya Allah belanı vermesin oğlum.
Gel lan, gel gel Metin.
Al kanka al, bak şu şey duruyor, gel. üç seviye.
Set ver bari, set ver. Üçüncü seviye set ver.
Al.
Ya sen bana blok ver,
Gel.
<laughs>
blok. Abi <laughs>
Kanka set düştü.
Metin gel Metin.
Adam aşağı attı ya.
Metin. Metin al Metin.
Set düştü abi.
Ha, blok ver yeter, blok ver bana. Sadece blok ver. Yol yapacağım ben.
Kanka al benim şeyleri at kanka. Bende ne varsa yoksa at.
Attım attım. Al bak al biraz da şey yap. Şey, hemen üstüne şey yap, set yap.
Oğlum kanka benim şeylerimi at. Gencay gel. Gencay.
At. Al.
Her şeyimi at kanka. Kılıcımı falan at lan.
Kanka hepsini Metin'e verdim ben onların.
Al kanka al.
Kanka at. Kılıcımı falan at.
Al.
Ya fena fena troll yaptım ya.
Kanka bak ben bir dakika envanteri düzenliyorum.
Abi
Sonra tekrardan sizlerle olacağım. Şimdi
son dakikada öldüm ya.
Metin. <laughs>
Abi çok pis oldu ama biliyor musun?
Kanka sen beni orada aşağı attın diye attım ha.
Oğlum ben bunu kaç dakika yaptım sen biliyor musun?
Metin.
Onu bunu geç. Ha bu yolun patlaması koydum.
Kanka chest nerede chest?
Ne bileyim.
Her şeyi boş ver, yol patladı aga.
Metin kanka Metin Metin.
Ha.
Altın istiyor mu? Bende çok var.
Bende de var iki tane. Ama çok
Oğlum yay, yay
Bende
varsa verelim.
yapmak istemiyor mu yay?
beş tane var.
Tamam ver ver at hepsini ne kadar.
Beş tane var.
Al.
Bende beş tane var. Bende beş tane var.
Tamam yeter.
Al kanka al. Bak Metin bunu da al gel.
Beyler makro alacağım ha.
Metin al bunu da. Metin bunu da al. Metin şunu da al.
Çöplüyüz zaten biz ama.
Metin kanka şey e, yedi tane gümüş atsana. Zırh yapacağım. Metin yedi tane gümüş yap abi. At. Bir de bronz at biraz.
Adamı aşağı attım. Adamı aşağı attım kırmızılardan. Sol alta bakın.
Ya Metin var ya, biraz gümüş at kanka.
Attım kanka chest'in yanında.
Chest nerede lan?
Ender Pearl chest'i var ya.
Ha.
Artık adı ne bu.
Kanka kırmızılar şu an A F K.
Dur kanka ben ben şimdi oraya patlatacağım, bekle.
Yemin et. Abi onu bunu geç de çok güzel yol yapmıştım ya. Abi çok güzel yol yapmıştım ya.
Ben de çok güzel trolledim ya. Sen oradan nasıl baktın?
Abi yola yaz.
Oğlum o troll değil lan, ayıp ayıp.
<laughs> Kanka kırmızılar o kuleye doğru geliyor ha, haberin olsun. Ben şu an okluyorum.
Ya ya oha.
Kanka ben dışarı mı çıksam ya? Hava çok güzel ya. Bu el bitsin ben dışarı çıkacağım.
Niye?
Hani kırmızılar A F K'ydı lan, adamlar bildiğimiz yaşıyor abisi.
<laughs>
Ben ben ateş ettiğimde A F K'ydı.
Ben de T N T M N T aldım A F K'lardı ya.
Kanka biri yol yapsın.
Ben yapacağım, bekle. Bekle. Zırh alayım. Abi onu bunu geç de yol çok güzel olmuştu ya.
Enes altını kazıyım mı Enes? Enes altını kazıyım mı?
Kanka bak.
Enes arkanda.
Aa kanka adamlar yol yapmış bize ha.
Çık çık, ben de öyle yapacağım o zaman. Oha adam gömçürüyor.
Arka sokaklar oynuyorum lan burada.
Kanka bugün şey ölüyormuş. Bugün mü? Ne zaman artık arka sokaklar. Çoban ölüyormuş. Lan.
Attım aşağı, attım aşağı. Aşağı attım mavi takımı.
Oğlum biz kırmızıyla mı kapışıyoruz
Bize ne?
Oo, bir tane daha attım.
maviyle mi?
Kanka iki kişi aşağı attım mavi takımdan. Bak bak bak, sol alta bakın.
Aferin sana, aferin. Lan çık önümden Metin. Ya çocuk öleceğim senin yüzünden ya.
Bir dur da yol yapıyoruz değil mi? Burada ağzına edeceksin. Oha adam beni uçurdu bildiğin.
Kanka ben Kanka T N T atsanız oraya.
<clears throat>
Aa T N T ha. <gasps> Oğlum düşüyordum lan. Kanka bak beni korursanız ben kanka beni korursanız ben oraya T N T koyarım.
Kanka bekle yolu tamamlayayım. Sen beni koru. Sen sen beni koru, ben yolu tamamlayacağım.
T N T'in var mı?
Yok.
Hadi ben koruyorum seni hadi.
Okla. Canım yok.
Oğlum beni de vuruyorlar ya.
Abi şey de gelsin, Enes de gelsin.
Oğlum ben buradayım zaten.
Ay. Oğlum ben isimden karıştırıyorum. Buradaki isim değil ya. Gencay. Buraya gel Trek.
Ben, ben buradan adamları açıktan okluyorum.
Banana.
Kanka alttan yol yapayım mı lan?
Yap. Ama taba basarak yap.
Ulan düşüyordum ha.
Kanka aynen sen alttan yol yap, ben buradan öyle şey yapayım, oyalayayım.
Kanka ben de oyalıyorum.
Kanka internetten attı ya.
Buradan yol yapıyormuş gibi oyalıyorum.
Kanka attı beni. Oğlum oyundan attı.
Beni gördüler.
Gel kanka, yol bitti sayılır.
Oğlum oyundan attı ya.
Aşağıdan yol bitti.
Kanka sizi izleyebiliyoruz mu?
Saldırıyor mu? Ne yapıyorsun?
Ay yukarıdan yol bitti pardon.
Kanka.
Aşağı düştüm.
Kanka bir el daha atalım ya. Oyun beni beni Oğlum internetten attı ya.
Aa.
Kanka bir el daha atalım. Kanka sizin oda kaçtı?
Salak.
Kanka sizin oda kaçtı?
Çıktın mı lan?
Kanka oyundan attı internetten dolayı ya.
Bu iş bize bağlı.
Aa.
Ya aga girmez ki şimdi öf ya. Siz oda kaçtaydınız?
Bir iki.
Bakalım kanka. bir iki aynen.
Ya oğlum ya. İki kişi kalmışsınız lan.
Evet.
Attım aşağı.
Kanka ben alttan yol yapmıştım bak, oraya girin kanka. Orada ben T N T'lik yer bıraktım kanka.
Evet.
Oradan T N T koyun. Zaten bizden biri ölmüş herhalde orada. Ha ben lan ben. Kanka bak oraya T N T koymuştum kanka, orayı patlatın. Bak. Evet anne gidip geliyor internet, bende de oldu.
Ben pa-
Kanka bak Metin, Metin T N T çakmak al gel.
Benim internet
Metin T N T çakmak al gel. Yürü kanka yürü.
alıyorum, bekle.
Bak ben şimdi sana yolu göstereceğim ben şu.
Bekle ama yeterli bronzum yok, bekle.
Kanka bak e, bak şey ye. Apple ye. Gencay sen şunu koru kanka. Gencay koru kanka.
Ben sıkıyorum. Tüm gücümle diyeceğim.
Gencay bak sen.
Aşağıdan gelecek.
Gencay koru kanka sen Metin. Hadi Hafız. Hadi başaracaksınız.
Bir dakika dur kanka. Şey e, çakmak aldım da şey yok.
Metin hadi bu oğlum ya.
Ya kazma ha. Ha tamam geliyorum. A- aşağıdan mı?
Bak şimdi gel. Evet kanka yürü sen bir. Yürü yürü yürü. Ha oradan git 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 git. Kanka çık yukarı doğru, çık çık dur. Dur dur oğlum kesme bak şurada boşluk var bak gir oradan. Dur bekle git oradan. Git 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 git. Kanka oraya T N T koy işte. Oraya T N T koy. Tam oraya T N T koy, patlat.
Dur dondu.
Çabuk kanka, adam seni gördü.
Çok pis dondu. Bir dakika. Buraya.
Kanka şu an tam üstündeler. Koy kanka. Bak geldi, aha geldi.
Allahu Ekber.
Aşağı.
Allah.
Ya Allah, ben de düştüm.
Oğlum orayı patlat dedim sana ya. Niye patlatmadın zamanında?
Kanka oyun dondu, oyun dondu.
Oğlum.
Vallahi oyun dondu lan.
Oğlum var ya, adamlar ölecekti ölecekti. Kanka sizin yere T N T koymuşlar.
Abi leş gibi oyun dondu.
Kanka sizin yere T N T koymuş çakallar.
Nere?
Yatağı değil kanka. Sizin merdiven var ya. Yukarı doğru.
Kanka ben uçuyorum oradan, T N T'yi döşeyeceğim ben oraya.
Metin kanka sizin yukarı doğru T N T var ya, oraya T N T koymuşlar. Kanka orada T N T var işte bak o yolda. O yolda fazla takılmayın. Kanka koy çabuk kanka, koy çabuk.
Yerini söyle.
Koy çabuk kanka oraya. Kanka geliyorlar kanka, koy. Ya aa kırdı ya.
Aa, aa,
Basma. Basma. Al kırdım kırdım. Al.
aa.
Kırdı. Koy hemen oraya kanka, koy oraya bir yere. Ya abisi kırıyor ya.
Abi.
<laughs> Ya
Yakamıyorum da.
Bam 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 bam. Makro makro adam makro.
genç.
Babale abi. Abi adam makro. Adam bir koydu <laughs> merdiven öteki tarafına gitti.
Kanka T N T koydu. Sizin oraya T N T koydu. İki tane koydu kanka.
Aa.
Bir tane de soldan patlatıyor. Kanka hala patlamadı. Sizin yatak sağlam çıktı. Aa bir tane daha.
Abi kır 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 kır. Kırdım kırdım kırdım.
Kırdı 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 kırdı.
Kırdım.
Lan lan lan.
Aa gittiniz.
Öldüm ya.
Ya aman aa, aşağı düştüm.
Bitirelim mi videoyu? Evet arkadaşlar, o zaman bugün, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanka bir el daha atarız mıyız? Yok. Yani neyse, ikisini birleştirirsek çok uzun sürer.
Yok kanka ben çıkacağım ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bay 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 bay.
Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça